Aa! Aa! Mahir! Bu ne kadar güzel bir ev.
Evet.
Kimin evi bu ev?
Bu gecelik bizim.
Nasıl yani, sen bize ev mi aldın?
Hayır, bu gece kalacağız.
Neden? Ay çok güzel. Bayıldım.
Evet. Buraya konuşmaya geldik. Her şeyi konuşacağız bu gece. Tamam? Her şeyi çözeceğiz.
Oo, çözelim. Çözelim canımın içi, çözelim sevgilim benim.
Sevgilim? Vay be, senin için de benim için böyle güzel sıfatlar var mıydı?
Hoşuna mı gitti?
Hoşuma gitti tabii. Hödük, dağ ayısı gibi isimlerdense sevgilim biraz göz yaşatmalı değil.
Sevgilimsin sen benim.
Peki.
Kocamsın da ayrıca.
Peki.
Allah da o incinin belasını versin bu arada.
Daha bela okuyamıyorsun, daha ağzın dönmüyor. İnci ne alaka şimdi ya?
<gasps> Mahir bir saniye.
Ne?
Bir saniye, bu Galata Kulesi değil mi?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Sensin bu.
Ne demek benim ya?
Sensin, sen Galata Kulesi, ben Kız Kulesi. Biz hani burada sevgili olmuştuk.
Tamam yani o kule, kule değil ama olsun.
Hayır o kule, ağlayacağım şimdi.
Ağlama. Ağlama. Şöyle yapalım bak, sen benim tadımı çıkar, tamam mı? Ben sana bir kahve yapıp geleyim.
Yap sevgili, kahve yap bana.
Yapayım sevgilim.
Yap.
Haydi bakalım yavrum, haydi.
Ay inanmıyorum Mahir.
Al bakalım. Çok güzelsin.
Sen de çok güzelsin.
Canfeza.
Ne? Mahir hayır vallahi bak. Yani böyle ne bileyim. Böyle gözlerin kara kara, böyle kirpiklerin uzun uzun böyle ok gibi çok güzel.
Çok teşekkür ediyorum, çok incesin. Ama bak böyle olmaz, beni konuşturman lazım. Gülmekten konuşamıyorum ya.
Mahir.
Efendim yavrum.
Ben Urfalı'yı çok özledim.
Ne biçim laf öyle? Urfalıyım ben hala. Buradayım.
Geri mi geldi Urfalı?
Geri gelmedi. Hep buradaydım zaten. Bir yere gitmedim.
Ya Mahir yalan söyleme şimdi.
Yalan söylemiyorum yavrum. Yalan söylemiyorum. Hala senin Urfalınım. Anladın mı?
Urfalıyam <laughs> ezelden, Urfalıyam ezelden.
Ya sana var ya, yemin ediyor bana bak. Sana var ya bir daha kolonya yok. Duydun mu beni?
Gönlüm geçmez güzelden.
Pis sarhoş. Bana bak. Şuraya gel. İç şunu.
Gönlüm geçmez güzel.
İçer misin şunu? Şunu içer. Adsız alkolik Canfeza.
Ya of.
İç şunu. İç şunu.
Tamam içtim.
Hay biraz daha iç. Ayılman lazım ya.
İçerim içerim. Hayır. İçerim ya. Üzme kendini bu kadar. <laughs>
<laughs> Ne kadar sarhoş oldun Canfeza ya.
Hayır ya, ne diyorsun sen?
Dinlen şimdi, sonra konuşuruz.
Belki de bu konuşmayı yapmak istemiyorsundur.
Ya boşuna mı tuttum ben bu evi ya? Konuşmak istemiyor olabilir miyim ya?
Ya Mahir ben de onu diyorum işte. Boşuna mı tuttun bu evi? Konuşmuyorsun.
Yavrum kafam 1 milyon olmuş durumda. Anladın mı? Ne dersem diyeyim geçmiyor şu an sana, anlamıyorsun dediklerimi.
Yani yine suçlu benim.
Suçlu falan yok. Suçlu falan yok. Tamam, böyle gelişti, böyle oldu. Doğalında böyle gelişti yani.
Ya ben günlerdir bu konuşmayı bekliyorum. Böyle şüphelerimle birlikte bekliyorum yani. Kıvranıyorum resmen.
Görüyorum.
Görüyorsun ama hiçbir şey yapmıyorsun Mahir. Ben anlamadım ki. Benim acı çekmem senin hoşuna mı gidiyor? Beni üzmek, sen keyif mi alıyorsun bundan yani? Çünkü oynuyorsun benimle. Konuşacağız diyorsun, bekletiyorsun.
Kendimce sebeplerim vardı.
Tamam. O zaman ben haklıyım demek ki şüphelerim doğru.
Haklı falan değilsin. Hayır, haklı falan değilsin. Tamam. Söylediğin birçok şey doğru değil. Yok ben senin için intikam için evlenmişim, ben seninle yok meydan okumak için evlenmişim falan. Söz konusu bile değil. Ben seninle seni çok sevdiğim için bir saniyemi bile sensiz geçirmek istemediğim için evlendim.
Ya bu nasıl bir sevgi ben anlamadım Mahir. Senin kinin, öfken gitmiyor, bitmiyor. Ya sen gururundan bir adım geri bile atmıyorsun. Özür bile dilemiyorsun.
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Sana yaşattığım şeyler için çok özür dilerim. Söylediklerim için özür dilerim. Kalbini kırdığım için, seni yaraladığım için. Hepsi için gerçekten çok özür dilerim. Seni o kadar çok seviyorum ki. O kadar çok seviyorum. Acımla baş edemedim ben o zaman. Anladın mı? Evet, bir an bana olan sevgini sorguladım. Beni sevmediğini düşündüm.
Mahir sen deli misin?
Bunu düşünmek için sebeplerim vardı. <laughs> Tekrar ettirme bana ne olur.
Hala sebeplerim vardı diyorsun.
Tamam, sebep yoktu. Tamam, sebep falan yoktu. Ben seni çok seviyorum. O zaman da seviyordum, şimdi de çok seviyorum. Her şeyden çok hem de, her şeyi göze alacak kadar. Herkesi karşıma alırım. Herkesle savaşırım ama seninle savaşmak istemiyorum. Anladın mı? Seni çok seviyorum Canfeza.
Bu kadar yeter.
Ne yeter?
Seni asla bırakmayacağım. Ve sen de benim için bile olsa benden bir daha vazgeçmeyeceksin.
Mahir, senin canın vardı ortada.
Öleceksem ölürüm. Savaşmam gerekiyorsa savaşırım. Senin için. Üstümüze geliyorlarsa da karşı koyarız. Mücadele ederiz. Ama birlikte. Ayrı ayrı değil. Her ne koşulda olursa olsun. Beni bırakmayacaksın. Ne olursa olsun benden vazgeçmeyeceksin. Söz ver.
Söz veriyorum. Mahir, yüzük mü aldın bana?
Evet.
Ama çok büyük bir taş bu.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Gerçek bir evlilik olsun istiyorum bu. Seni çok istiyorum Canfeza.
Niye bu kadar geç kaldın o zaman?
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.